Kaç yıllık evlisiniz?
45.
Maşallah.
Biz için her gün bayram, her gün sevgililer günü.
Aşkla yaşadık böyle.
Aşk, sevgi, saygı, bağlılık, birbirini anlamaktır, birbirine zaman ayırmaktır.
İnsan doğru kişiyi bulduğunda gerisi çorap söküğü gibi geliyor.
Evet.
Hem eğitim hem de çalıştığımız kurum vasıtasıyla tanıştık, bir yola girdik.
Evet.
Allah'a şükür bu yolda da devam ediyoruz.
Birbirlerini kırmamaları, üzmemeleri, gerekirse yani birbirleri için fedakarlık yapmaları lazım.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ederiz. Çok güzel bir Sevgililer Günü hatırası olacak bizim için de.
Eşimi ilk gördüğüm an benim için çok güzel bir andı.
Evet.
Karşılıklı saygı içerisinde gittiği zaman sevgi oluyor.
Çok sıkıntılar çektiğimiz zamanlar da oldu ama biz her zaman birbirimize kenetlendik.
Biz teşekkür ederiz.
Bunlar da bizim kooperatifin ürettiği ürünler. Bunlardan size birer hediye. 14 Şubat Sevgililer Günü nedeniyle Kadın Sosyal Yaşam Merkezimizde düzenlediğimiz programımıza Ulu Çınarlar Yaşlı Yaşam Evi'nde hizmet almış yaşlılarımızdan 3 çifti buraya davet ettik. Nasıl tanıştıklarını, bugüne kadar bu evliliklerini nasıl yürüttüklerini, nasıl birbirlerine karşı sevgilerini, saygılarını koruduklarını sorduk. Çok güzel cevaplar aldık. Sevginin en büyük sırrı karşılıklı saygı bence. Sevginin en büyük sırrı karşılıklı saygı bence.